يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu vesselamu ala Resulillah. Rabbi zidna ilmen ve fehmen ve elhikna bis salihin ve bihi nesta'in. Evet, karşılıklı rıza ile ilgili konulara devam ediyoruz. Ee, ikrahı okumuştuk geçen hafta. Bugün de rızayı zedeleyebilecek e, bir takım hususları yine okumaya çalışacağız. E, haksız nüfuz kullanımı. Haksız nüfuz. Evet, yetmiş sekizinci mesele. E, haksız nüfuz kullanımı e, bir patronun kendi işçisi karşısında ya da babanın evladıyla ilişkisinde, amirin memurla, e, işte şeyhin muridiyle ilişkisinde üstte olan tarafın e, kendi ağırlığını kullanması, otoritesini kullanarak bir alışveriş yapması durumunda acaba bir ikrah durumu oluşur mu? Bu rızayı zedeler mi? E, sorusu üzerine böyle bir mesele açmış müellif. Ee, önemli kavramlar şunlar. Haksız nüfuz kullanımı, النفوذ غير مشروع, e, undue influence, e, menfaat çatışması, taarudul masalih, conflict of interest, ispat yükümlülüğü, ib'ul isbat, onus veya burden of proof. Evet, şimdi içerikten kısaca bahsedelim. yetmiş sekizinci mesele neden bahsedecek? E, Fransız Medeni Kanunu'na e, kanununun aksine İngiliz borçlar hukukunda e, haksız nüfuz kullanımının yeri vardır. Yani bazı durumlarda, bazı şartlar gerçekleştiğinde haksız nüfuz kullanımı rızayı yok eden, ortadan kaldıran bir unsur olarak görülüyor. Peki fukahanın bu konuda bir düzenlemesi, bir e, ahkamı var mıdır? Bu konuya nasıl bakmış fukaha? Fukaha bu konuyu e, yani kazaen gündeme getirmemiş. Ancak diyaneten eğer böyle bir istismar durumu söz konusu olursa, yani haksız nüfuz kullanımı oluyorsa akdin caiz olmayacağını ve bunun sadece diyaneten bu şekilde olduğunu ifade etmişler. Evet, şimdi metnimize de bakalım. yetmiş sekizinci mesele en-nüfuz el-gayril meşru'. Evet, bu el-gayr şeklinde gelmesi yani bildiğim kadarıyla eskiden klasik e, eserlerde e, kullanılan, yaygın olan bir şey değildir. Daha sonra yani günümüzdeki modern çalışmalarda daha çok e, karşılaşıyoruz. Zaten en-nüfuz gayrul meşru' dese zaten e, marife olur. Yani karşılar normalde. Ama bu şekilde bir kullanım var.
Ve te'thiruhu alel akd. Haksız nüfuz kullanımı ve akte olan tesiri, akte etkisi. وَقَدْ أَضَافَ الْقَانُونُ الْإِنْجِلِيزِيُّ تَصَوُّرًا آخَرَ بِاسْمِ تَأْثِيرٍ غَيْرِ سَائِغ. Evet, İngiliz kanunu bu konuya, yani ikrah ve benzeri e, konulara te'thir gayru saig denen, yani undue influence, haksız nüfuz kullanımı olarak ifade edilen bir konuyu, bir mefhumu daha eklemiştir. Ev nüfuz gayr meşru ve huve nev'un ahaffu minel ikrah. Bu ikrahtan daha hafif olan bir durumdur. Vel maksudu minhu, peki bununla ne kastedilir? İstiglalul cahi fil vusuli ila hedef. Haksız nüfuz kullanımı demek bir hedefe ulaşmak için e, kendi rütbesinin, otoritesinin, e, seviyesinin e, kullanılması, kötüye kullanılması demektir. Ve mecaluhu fil ukud, akitlerde ise bunun görünümü şu şekildedir. En yestagillel insanu cahehu ve rutbetehu ev mehabetehu'l ma'neviyete lidduhuli fi akdin ma'a men huve edna rutbeten. İnsanın kendi <clears throat> cahını, şanını, şöhretini, makamını, rütbesini, hatta manevi heybetini, yani manevi seviyesini kendisinden daha alt seviyede olan biriyle akit yapmada kullanması, istismar etmesi. Ne gibi? Mislul veledi emamel valid. Babanın önünde evlat. Evit tilmiz emamel ustaz. Te hocasının önünde öğrenci. Evil muridi emamel şeyh. Evil mer'usi emamel reis. İşte şeyhin karşısında e, mürid, e, amirin karşısındaki görevli, memur. E, bunların ilişkisinde görüldüğü gibi. فَإِذَا ثَبَتَ أَنَّ مَنْ هُوَ أَدْنَى رُتْبَةً دَخَلَ فِي عَقْدٍ تَحْتَ ضَغْطِ مَنْ هُوَ أَعْلَى مِنْهُ رُتْبَةً. Eğer alt katta, alt seviyedeki kişinin, yani rütbeten aşağıda olan tarafın üst makamdaki kişinin, işte rütbeten üstte yukarıda olan kişinin baskısıyla bir akit yaptığı e, ispatlanırsa, bihaythu lem yetemekken min rafdı maktarahahu, şöyle ki aşağıdaki olan kişi yukarıdaki kişinin önerisini reddedemeyecek e, vaziyette ise, فَدَخَلَ فِي الْعَقْدِ بِالرَّغْمِ مِنْ كَوْنِهِ لَا يَرْضَى بِهِ رِضًا حَقِيقِيًّا, ve gerçek anlamda e, razı olmasa da e, bu akte taraf olmak durumunda kaldıysa, فَإِنَّ الْقَانُونَ الْإِنْجِلِيزِيَّ يَعْتَبِرُهُ فِي بَعْضِ الْأَحْوَالِ مُعْدِمًا لِلرِّضَى.
Ve muberrirun li feshil akdi. İşte bu durumda İngiliz Borçlar Kanunu e, bazı hallerde bu hakkın, e, makamın kötüye kullanılmasını rızayı yok eden ve akdin feshini gerektiren bir durum, bir e, gerekçe olarak e, belirlemektedir. Velakin peki tüm hukuklarda böyle midir? Nakale Doktor Abdurrazzak Es-Senhuri el-maddet elf mi'e ve arba'ate aşer anil kanunil medeni el-Faransi. Abdurrazzak Es-Senhuri, Masadirül Hak sahibi, Nazariyetul Ak, Akd sahibi, e, Mısırlı e, hukukçu. Diyor ki e, Mısır e, şey Fransa Medeni Kanunu'nda e, ennehu la ya'tarif bi enne misle hâzen nüfûz ellezî semmâhu nüfûz el-edebi. Fransız kanununa göre nüfuzu edebi olarak isimlendirilen bu haksız nüfuz kullanımının muaridun lirrida lazim li tashihil akd, akdin sıhhatı için olmazsa olmaz olan rızayı zedelemediğini, rızaya aykırı olmadığını ifade etmiş. E, yani Fransız kanununa göre öyle olduğunu nakletmiş. فَيَصِحُّ الْعَقْدُ وَلَوْ كَانَ تَحْتَ هَذَا النُّفُوذ. Demek ki Fransız, Fransız Medeni Kanunu'na göre e, böyle bir nüfuz, böyle bir e, istismar söz konusu olsa dahi e, akit sahih olur, akdin sıhhatine olumsuz bir etkisi olmaz. Amma fukahâ'u şeri'al İslamiyye. Evet, İslam hukukçularına ya da fukahaya gelince فَلَمْ يَذْكُرُوا حُكْمَ مِثْلِ هَذَا النُّفُوذِ فِي شُرُوطِ صِحَّةِ الْعَقْدِ. Onlar akdin sıhhat bulmasının şartları olarak, şartlarından biri olarak böyle bir nüfuzun olmamasını e, zikretmemişlerdir. وَذَٰلِكَ لِأَنَّ الشَّرِيعَ الْإِسْلَامِيَّةَ تُفَرِّقُ بَيْنَ أَحْكَامِ الدِّيَانَ وَالْقَضَاء. Çünkü İslam fıkhı, yani İslam hukuku hükümleri kazai ve diyani olmak üzere e, ikiye ayırmaktadır. فَلَا شَكَّ أَنَّ اسْتِغْلَالَ الرَّجُلِ نُفُوذَهُ وَجَاهَهُ لِلدُّخُولِ فِي عَقْدٍ مَعَ مَنْ لَا تَطِيبُ نَفْسُهُ بِذَٰلِكَ الْعَقْدِ لَا يَجُوزُ شَرْعًا. Kuşkusuz bir kişinin kendi makamını, mevkisini kullanarak e, gönlü razı olmayacak bir kişiyle akit yapması, yani zorlayarak, karşı tarafı zor bir durumda bırakarak akit yapması şer'an caiz değildir. وَلَا يَحِلُّ لَهُ فِي الدِّيَانَةِ مَا أَخَذَهُ بِهَذَا الطَّرِيقِ. Bu şekilde ele geçirmiş olduğu, temellük etmiş olduğu malı kullanması da diyaneten zaten helal değildir.
لِأَنَّ Resulallah sallallahu aleyhi ve selleme kal. Çünkü Resulullah Efendimiz şöyle buyurmuş. La yahillu mâlu mri'in muslimin illa bi tibi nefsin minhu. Müslüman kişinin malı ancak gönül rızası ile, kendisinin hoşnutluğuyla helal olur. E, hadisini buyurmuşlardır. Geçen derste okumuştuk bunu. Fahillu şey'i fi'd-diyaneti la yetevakkafu ala rıda zahir fakat. O zaman diyaneten bir şeyin helal olması e, zahir rızaya bakmaz. Sadece zahir rızaya bağlı bir şey değildir. Bel bilakis yecibu en yekune ma'ahu tibu nefsil mu'ti. O malı veren kişinin e, rızası da şarttır. E, gönül hoşnutluğuyla vermiş olması da aranır. وَلَكِنَّ طِيبَ النَّفْسِ وَعَدَمَهُ اَمْرٌ خَفِيٌّ. Fakat evet, rıza şarttır ama bu rızayı tespit oldukça zor bir meseledir. Gizli husustur. Yani insanların kalbinde olanı bilemeyiz. Yüşkilu isbatuhu ev nefyuhu fil kada. Kazaen mahkemede bu rızanın e, kalbi bir mesele olduğu için ispatı da e, nefi de zordur. Yani var veya yok demek zordur. وَقَدْ أَشْكَلَ ذَٰلِكَ فِعْلًا فِي كَثِيرٍ مِنَ الْقَضَايَا فِي الْمَحَاكِمِ الْإِنْجِلِيزِيَّةِ. Nitekim İngiliz mahkemelerinde e, bu olayı, bu durumu ispat birçok kere bilfiil zorluk e, doğurmuştur. Yani ispatı zor olmuştur. وَلِذَٰلِكَ لَمْ يَذْكُرْ فُقَهَاءُ الشَّرِيعَةِ الْإِسْلَامِيَّةِ عَدَمَ طِيبِ النَّفْسِ مِنْ جُمْلَةِ مَا يَنْفِي التَّرَاضِيَ فِي الْقَضَاءِ. Bundan dolayı ki e, fukahamız e, rızanın, yani gönül hoşnutluğunu, kalbin rızasını kazaen terazi dediğimiz karşılıklı rızayı yok eden, yıkan bir sebep olarak zikretmemişlerdir. İlla ancak اِذَا اقْتَرَنَ مَعَهُ اِكْرَاهٌ بِمَعْنَاهُ الْوَاسِعِ الَّذ۪ي ذَكَرْنَاهُ. Ancak tabii ki eğer bir işlemde, bir muamelede e, biz yukarıda tanımını yapmış olduğumuz, e, genişçe tanımladığımız ikrah olayı varsa, ev tagrirun bir kandırma varsa, ev gabnun fahişun e, fahiş derecede bir aldanma söz konusu ise, ev ittirarun ya da zaruri bir hal söz konusuysa, kema seyati e, birazdan geleceği üzere, ev tuhmetu taarudil masalihi kema marra fi veliyyil yetimi Yetimin malının e, alınıp satılması hususunda geldiği üzere e, menfaat çatışmasına dair bir töhmet varsa bu müstesna. Tabi bu durumların olmasında fukahamız direkt kazaende bunu uygulamışlar. Bunu akdin e, sonucuna tesir ettirmişler. وَبِمَا أَنَّ إِثْبَاتَ النُّفُوذِ غَيْرِ الْمَشْرُوعِ بحيث يؤدي إلى عدم الطيب طيب النفس من المتعاقد كان من الصعوبة بمكان. Evet. Haksız nüfuz kullanımı ki parantez içi e, taraflardan birinin rızasını yok edecek şekilde haksız nüfuz kullanımı kâne mine su'ubeti bimekânin zor olduğuna göre, bu bir ibare, yani Arapçada biraz değişik bir ibare ama biz Türkçe normal çeviriyoruz. Yani zor olduğuna göre فَاِنَّ الْقَانُونَ الْاِنْجِلِيزِيَّ حَمَّلَ عِبْءَ الْاِثْبَاتِ عَلَى الْمُتَّهَمِ. İngiliz kanunu ispat yükümlülüğünü dava, zanlı, sanık olan kişiye yüklemiştir. Davacı değil, davalıya yüklemiştir. Enteresan değil mi? Kema fi maddet sittete aşar min kanunil akdil İngilizi, İngiliz kanununun on altıncı maddesinde dile getirildiği üzere. Ve evcebe aleyhi isbate kevnil akdi gayre mebniyyin ala nüfuzin gayri meşru'in. Ve makamen yüksek olan, yani üst makamda olan kişiye e, bu akdi yaptığı zaman haksız nüfuz kullanımı olmadığını, söz konusu olmadığını ispat etmeyi yüklemiştir. Evet. Yani bu müttehem kişiye ispat yükümlülüğü yüklemek mantıki bir şey değildir. Yani hadis birazdan da gelecek. Hadiste normalde el beyyinetu alel mudda'i. Yani bir iddia eden taraf varsa delil de o getirir. İspat yükümlülüğü de ona aittir. Vel yeminu ala men ankara, tabii inkar eden taraf e, yemin eder. Şimdi bu hem hadistir hem külli bir kaidedir. Buna rağmen hem mantıki bir kuraldır aslında. Ama İngiliz kanunu böyle garip, acayip bir e, regülasyon belirlemiştir. Ve ma'ne zâlike, bunun açılımı da şudur. Ennehu kullama taaqada sahibu cahin ma'a men huve edna rutbeten, makam sahibi e, ya da rütbeten yukarıda bulunan kişi Kendisinden daha aşağıda olan biriyle her sözleşme yaptığında fe innel asla en yuftarada kevnul akdi mebniyen ala ademi tibin nefsi minel cihetil mukabile. Burada şöyle bir varsayım var. Her zaman e, şöyle bir durum olduğu varsayılır. E, makamı ya da rütbesi daha aşağıda olan, yani karşı taraf sürekli bir baskı altındadır. Böyle bir varsayım var. Yani bu akdi baskıdan dolayı yapmıştır şeklinde bir töhmet her zaman söz konusudur. Hatta ta ki yuthbitel muttehemu bi şehadetin ennehu kâne şeffafen, ta ki burada zanlı olan, yani makamca üst tarafta olan kişi şahitlerle e, şeffaf olduğunu, gayr müteessirin bicahihi ve rütbetihi, makamını, mevkisini kötüye kullanmadığını e, ispat edene kadar. Ma'enne tahmilel muttehemi ib'el isbati fi nefyi tuhmeti anhu muaridun lil mebadi'il amme. Kaldı ki zanlıya e, töhmeti def etmesi için ispat yükümlülüğü vermek, yüklemek bu akla mantığa ters bir şeydir. Ve genel kurallara e, sadece dini değil, akli kurallara da aykırı bir durumdur. Min enne ib'el isbati ala men yedde'il udvan, ki o genel kaideler, genel ilkeler şunu ifade eder. E, ispat yükümlülüğü bir kötülüğü iddia eden üzerinedir. Ve leyse ala men rumiye bil udvan değilse e, yani kendisine bir ithamda bulunulan kişi üzerine değildir normalde. Kama enne ib'el isbati fil ikrahi huve ala men yedda'i'l ikrah. Nitekim ikrah altında akit yaptığını iddia eden kişi bu ikrah durumunu ispatla yükümlüdür. وَلَيْسَ عَلَى مَنْ اُتُّهِمَ بِهِ, ikrah ithamında bulunulan, ikrah yaptı diye e, suçlanan kişi üzerine böyle bir yükümlülük yükleyemeyiz. فَاِنْ لَمْ يَكُنْ هُنَاكَ اِكْرَاهٌ وَلَا تَغْرِيرٌ وَلَا اضْطِرَارٌ وَلَا غَبْنٌ فَاحِشٌ وَلَا تَعَارُضُ الْمَصَالِحِ, eğer bir işlemde, bir muamelede ikrah yoksa, tagrir, kandırma yoksa, zaruri bir durum söz konusu değilse, gabn-ı fahişle aldatma söz konusu değilse ve menfaat çatışması bulunmuyorsa, فَمُجَرَّدُ أَنَّ أَحَدَ الْعَاقِدَيْنِ وَالِدٌ لِعَاقِدٍ آخَرَ أَوْ أُسْتَاذٌ لَهُ أَوْ رَئِيسُهُ, Bu durumda taraflardan birinin sadece karşı tarafın babası olması ya da hocası olması ya da amiri bulunması la yuberriru iftirada ademi tibin nefs minel cihetil uhra, İlla ki karşı tarafın ezildiğini, baskı altında e, akit yapmaya zorlandığını gerektirmez. Hatta yethbute ahadul umuril mezkura, ta ki yukarıda saydığımız işte ikrah, aldanma, zaruret, e, gabn fahiş gibi somut e, haksızlıklar e, meydana gelene kadar e, karşı tarafın illaki baskı altında akit yapmaya zorlandığı varsayılmaz. Evet. Böylece ikrah gibi düşünülen fakat fıkıhta biraz farklı değerlendirilen haksız nüfuz kullanımını da okumuş, işlemiş bulunuyoruz.